Herkese merhaba. Biz Midilli'ye geldik. Dikili'den kalkan feribotlarla geldik. Türkiye'de Ayvalık'tan ve Dikili'den kalktığını biliyorum. Bir de Alsancak'tan kalkıyormuş.
Çeşme'den, Alsancak'tan.
Biz Dikili'den geldik. Bugünün fiyatıyla kişi başı gidiş geliş 45 euroya aldık.
45 euro.
Ve şöyle bir şey var. Gidiş gelişi alıyoruz ama dönerken daha fazla gününüzü uzatmak isterseniz de dönüş biletini bir sonraki tarihlere erteleyebiliyorsunuz.
Değiştirebiliyorsunuz. Sadece görevlilerle görüşüp bu durumu bildirmeniz gerekiyor.
Bir de otel alırken biz merkezden aldık. Yani feribotun indiği yerden, başladığı yerden çok yakın. 5 dakika değil mi yürüme mesafesi?
Aşağı yukarı 3-5 dakika mesafede ama yine Midilli'nin birçok koyları var. Bu koylarda da çok değişik, daha güzel oteller de var. Sadece ulaşım biraz sıkıntı olabilir. Araç kiralayabilirseniz ya da aracınızla gelebilirseniz buradaki oteller, yani bu koylardaki oteller çok daha iyi.
Araştırdığım kadarıyla 9 tane köyü var. Plomari denilen güney kısımda bir plajları olan bir bölge var. Orada da çok otel var. Oralara yani kaç kilometre? 40 kilometre, 50 kilometre ya da 2,5 saat yürüme gösteriyor. Araçla 40-50 dakika gösteren yerler var. Zaten feribottan indikten sonra şehir merkezine girer girmez hemen çıktığınızda taksiler de var, rentekarlar da var. Araç kiralanıp da gezilebilir, taksiyle de gezilebilir. Ama biz merkezden otelimizi ayarladık ve 2 günümüz var, bir gece kalacağız. Sadece yürüyerek gezeriz dedik. Merkezi gezeceğiz.
Evet. Gelişle ilgili bir noktaya atladık. Sabah sadece bir sefer var. Akşam da sadece bir sefer var. Dönüş için. Yani başka hakkınız yok. Sabah 8.30 muydu, 8 miydi?
Biz İdo'dan aldık seferleri, deniz otobüsünü. Gelişini 8'e aldık, dönüşünü de 6.30'a aldık.
Yani arada başka yok. İkisinin arasında başka sefer yok.
Araçla gitmek isterseniz Ayvalık'tan kalkan feribotlarda araç yeri varmış. Onlar da bildiğim kadarıyla 6-7 araçlık. Yani araçla gidecekseniz önceden bilet almanızda fayda var. Biz Dikili'den geldiğimiz için Dikili'de İdo'ya sorduğumuzda araç yeri de yok dedi.
Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Şimdilik gezmeye devam ediyoruz. Keşfettikçe yeni bilgileri sizlere aktaracağız.
Midilli'nin en işlek caddesinde yürürken böyle ikinci el kıyafetler satan bir yer bulduk. Fiyatları 2.99.
Gel gel, poğaçaki var. Ahtapotları kurusun diye sermişler herhalde. Sizce bunları neden böyle yapıyorlar? Bilenler aydınlatabilir mi? Neler buldun?
Çok güzel küçük dondurmalar var.
Oo, şunlar güzel. 21 euroymuş. Ha, baklavaki.
Oo, dondurmalar.
Dikili'den Midilli'ye geldik ya. Midilli'ye 8'de geldik ama otellere giriş saat 3'te oluyor. Otellerden çıkış da saat 10'da oluyor. O yüzden biz saat 3'e kadar dolaşıyoruz. Şimdi saat 12 civarlarında böyle bir kafe gördük. Kafede böyle dondurmalar falan.
Göstereyim bir saniye. Sugar Rose adında
Yani şu küçük dondurmayı görünce hemen buraya girmek istedim. Bunları bir de Emre baklavaki aldı.
baklavaki.
Yani baklava mı baklavaki mi göreceğiz.
Bakalım deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi fiyatlarına bakıyorum. Bu iki top dondurma aldık. Siyah vanilinli ve çikolatalı, Nutellalı.
Ne kadar?
Topun tanesi 2,5 euro. Bu arada akıyor. Hemen yememiz <laughs> lazım.
Hemen halledeceğim.
Bunun tanesi
1.40.
1,40. Ya bu 1,40 ya baklavaki 1,40. Birisi 80 cent, birisi 1,40 euro. Onun tam anlayamadım. Bir de kahve aldığımız için kahvede 3,2 euro.
Bu arada hepsini karttan geçiyoruz.
Hemen Emre baklavanın tadına baksın. Videosunu çekeceğim.
<laughs>
Evet, şu dondurma eridiği için biz bir iki kaşık üzerinden aldık. Şimdi Emre baklavayı deneyecek. İçini gösterelim. Göstermeyelim.
Yok abi.
<laughs>
Bizim baklavamız daha güzel.
Nasıl tadı?
Ya tamam fena değil ama değil yani.
Hayır, bizim baklavamızdan farkı ne?
Sanki yufkası daha kalın gibi. Yani içindeki şeyler daha kalın gibi.
Şekeri falan?
Bilmiyorum. Gerisi aynı.
Bayağı bizim baklavamızla aynı. Baklavaki değilmiş, baklavaymış o zaman. <laughs> Beğendin mi? Şimdi Yunanistan'da baklavayı beğensek de laf söyletmeyiz yani. Baklava Türkiye'nin çünkü. <laughs> Bize afiyet olsun. Merkezde 5 dakika tuttuğumuz otelin odası. Yani baktığımız otellerde gerçekten içi çok güzel görünüyordu bunun. Hem fiyatı daha uygundu. Tavsiye ederiz diye düşünüyorum. Daha kalmadık. Şöyle banyosu.
Hanımefendi de çok yardımcı oluyor.
Evet.
Kesinlikle reklam değil, tamamen tavsiye.
Evet, reklam anlaşmamız yok. Ben odayı çok beğendim. Odalara baktım. Yani size bakarsınız uzaktaki oteller hem aynı fiyat hem de odaları daha kötü görünüyordu. Bunun odası böyle yeni yapılmış. Dıştan da çok güzel görünüyor değil mi?
Kesinlikle güzel.
Dıştan da çekelim.
Yani böyle bizim Antalya'nın kale içini bilirsiniz. Kale içi tarzı böyle ufak sokakların arasında bir otel. Güzel.
Şuradan görünüyor mu acaba? Bakayım nerede? Ha, arka tarafa bakıyormuş.
Biz arka tarafa bakalım.
Hemen yani deniz görünüyor dış kapıdan çıktığımızda. Şöyle güzel bir oda.
Merkezde.
Kliması, her şeyini anlattık. Kapısı da online çalışıyor, şifreli. Evet.
Çok güzel. Harika. Otelimiz burası arkadaşlar. Hemen şu aradan denizi göreceksiniz. Hemen iskelede. Burada kafeler var. Burası da zaten Kafeler Caddesi gibi bir sokak. Günün belli saatlerde trafiğe kapalı. Belli saatlerde açık. Burada hanımefendi size anahtar veriyor. Siz o anahtarla giriş yapıyorsunuz. Ama güzel, temiz.
Akşam yemeği için bir tavernaya geldik. Şimdi gösterelim neler aldığımızı. Burada kalamar kızartma aldık. Kabak çiçeği dolması kızartması aldık.
Kabak.
Emre sardalya istedi. Burada yaprak sarması deneyeceğiz. Bir de kızarmış feta aldık. Hepsinden önce de zeytinyağlı kızarmış ekmek geldi. Şimdi hemen bir tane kalamarın tadına bakıyorum.
Nasıl?
Yumuşak ve güzel bir kokusu, aroması var. Bir de ben kabak çiçeğini deneyeyim, yaprak sarmayı da sen dene.
Hadi bakalım.
Aa, kabak çiçeği değilmiş. Kabak kızartmaymış.
Mücver gibi.
Hı hı. Bayıldım.
Afiyet olsun. Tam gün batımına geldik. Karşıdan güneş yüzüme vuruyor. Kusura bakmayın, gözlük takmak zorunda kaldım. Ben de sardalya balığını tadına bakacağım. Yani güzel kızarmış.
Ben yaprak sarmasını merak ediyorum.
Yaprak sarmasına bakayım. Yaprak sarması güzel. Balık belki 10 üzerinden 5-6 falan ama yaprak sarması 10 üzerinden 8-9 veririm.
Yaprak sarması bizim yaprak sarmamıza benziyor mu?
Ya biraz daha farklı, bilmiyorum. Bir yağından mı diyeyim?
Sanki lapa içi.
Daha bir güzel geldi bana. Bu arada fiyatları
Kızarmış feta peynirini deneyeceğiz.
feta peynirini bir şey diyemeyeceğim ben ona. Nasıl o iyi? Böyle yapamam. Bu çok ilginç.
Nasıl canım?
İçinde tuzlu peynir var. Üstünde şerbet dökülmüş tatlı bir tadı var.
Ay tatlı mı o?
Sen bunu yiyemezsin bence. <laughs> Değişik.
Ay.
Bu arada burada bizim rakılar gibi şey var. Uzo var. Buranın rakısı artık bu. Bu da 200 milim. 200'lük. Ne kadardı? 7 euro.
7,5 euro galiba.
7 euroydu aynen.
Yani mezeler ve balığın tanesi 6-7 euro arası.
Aynen mezelerde aşağı yukarı 6 euro civarında.
Hesabı öderken net fiyat çıkacak ortaya.
Sardalya 7 euroydu.
Hı hı.
Yine daha sonra hepsini net bir şekilde yazarız.
Yemeğimizi yedik. Hesabımızı ödedik. Ne kadar tuttu?
46 euro.
46. Masadakileri gördünüz zaten, saymaya gerek yok. Biz tam şu arkadan geldik değil mi? Şurada büyük gemilerin, yolcu gemisinin olduğu yerden geldik.
Evet, orada. Otelimiz orada.
Oradan şöyle şu koyun etrafını dolandık.
Dolandık, dolandık, dolandık ve restoranlar burada.
4 ya da 5 tane 4 ya da 5 tane balık restoranı var. Bunlar işte bir tanesinde balık yok. Sadece döner benzeri ne vardı onda? Döner mi ne diyorlar ona?
Buranın aslında adanın meşhur yemeği böyle tavuk dönere benziyor. Savlaki miydi? Savlaki. Doğrusunu yazalım biz.
Ama biz balık yemeyi tercih ettiğimiz için en sonda neydi? Meze Muhittin gibi bir restoran var. Orayı tercih ettik.
Aynen Yunanca yazıyor da Muhittin'e benziyor. Şu restoranların taverna diyorlar. En sonundakinde.
Ya fiyatlar da
Adını biliyoruz. Adı Meze.
meze. Evet, meze en sonda zaten.
Restorantın adı Meze.
Bir de şöyle bir şey var. Biz dün gece de aynı masayı Dikili'de kurmuştuk. Buranın karşı tarafında. Dikili'de 2500 lira ödemiştik. Burada da 46 euro ödedik. Neredeyse 2500 TL gibi geliyor. Aslında başa baş gibi.
Evet. Yani adada seçtiğimiz hem otel hem de restoran konusunda çok şanslı çıktık. Yani araştırmalarımız güzel sonuç verdi. Otelimizden de çok memnunuz. Otelimizi işleten hanımefendiden de çok memnunuz. Şimdiki restoranttaki abi de sağ olsun çok ilgilendi. Her şeyden memnun kaldık. Gelenlere tavsiye ederiz. Restorantımızda reklam işbirlik yoktur. İsmi Meze. Kaldığımız otelin adı da Zorbas.
Burada genel kullanım motor ağırlıkta. Birçok kişide motosiklet var. Siz de motor kiralayabiliyorsunuz aynı zamanda. Şu anda da Samaki plajındayız. Bu plajı yarın buraya yüzmeye geleceğiz muhtemelen. Güzel bir yere benziyor.
Midilli'deki en yakın plaj burası. Midilli'deki en yakın plaj merkeze 20 dakika yürüme mesafesi.
Evet. Midilli'deki en yakın plaj burası.
Τα βόλια τους και πίνουνε απ' όλα κι ύστερα βοτίδια σπάνε και στη φρέα πήρα πάνε. Βάρκα εδώ
Uzolar 8,5-10 euro arasında. Şurada yine farklı uzolar var. 10 euro. Lesvos.
Hanım şaraplara gitti galiba. Şaraplar da 10 euro civarında. 9 Euro'dan 8 Euro'dan başlıyor. Şurada Absolut görüyorum. Kaçaymış Absolut? 20 Euro. Litrelik. Bir Jack Daniels görüyorum. 31 Euro.
Birkaç hafta sonra Emre'nin doğum günü. Ama Midilli'deyken burada kutlamak istedim. Şimdi küçük bir pasta gibi bir şey aldım. Emre de şimdi içeride gelecek. Şöyle küçük bir lotus kruvasan aldım. Üstüne de kalpten mum buldum. İstediği içeceği aldık.
Bu ne?
<laughs> Gelecek doğum günün kutlu olsun hayatım.
Bu ne?
<laughs>
Teşekkür ederim. Daha vakit var.
Ama ben seni bu güzel manzarada, şu Midilli manzarasında,
10 gün. 15 gün var herhalde değil mi? Aşağı yukarı. Ya teşekkür ederim.
aynen.
<laughs> Düşünceli karım benim.
İyi ki doğmuşsun bir tane.
Teşekkür ederim hayatım. Beğendin mi içeceğini?
Hadi mum içeceğimin tadına bakmadım daha. Bunları açtım. Sadece mum koydum.
Ya. Çok güzel olmuş. Rengini de uydurmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Hadi yakalım, üfle.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
<laughs>
Bunlar da benim çakmağım şuralarda. Evet. Yanacak mı şimdi bu?
Bilmiyorum.
Evet.
Arabalar da çok geçiyor. İnşallah sesin duyulmuştur. Thanks so much.
Evet.
<laughs> Biz yakamayınca birisi yardım etmek istedi. <laughs> İyi ki doğdun aşkım.
Biliyorum.
<laughs> Nice mutlu yaşların olsun.
Teşekkür ederim abi.
Evet. Yurt dışında kutladığımız ilk doğum günü.
Düşünme hayatım. Evet.
Açılışı seninle yaptık. <laughs>
Teşekkür ederim.
Diğer yaşlarında da belki şöyle bir
Senin doğum gününde de Santorini'ye falan gideriz artık. Diğer adalara.
yani <laughs> Mart'ta soğuk olur.
<laughs>
<laughs> Şu manzarada senin fotoğrafını çekeceğim. Evet, karşıda Midilli'nin ikonik evleri. Benim kocamın burada minik pastasıyla doğum gününü kutluyoruz. İçecek nasıl? Bu arada Emre'ye doğum günü hediyesi aldım az önce.
Evet. Çok tatlı.
Hediye aldım da doğum günü hediyesi olduğunu biliyor mu bilmiyorum.
Ha.
<laughs>
Yani benim karttan geçelim dedi ama demek ki bunun için söylemiş.
Evet. Tax free de aldım arkadaşlar. <laughs> <laughs>
Şöyle bir şey. Bunu
Göstersene yakından.
Türkiye'de fiyatı aşağı yukarı 3,5 civarında olması lazım. Burada 2.800'dü. 5-6 dolar civarında da vergi iadesi oldu.
5 euro vergi iadesi tax free'si.
Nasıl aldın vergi iadesini, onu anlatsana.
Şöyle kasaya gittim, parayı ödedim. Tax free hemen orada yapılıyor. Bazı bilgiler aldılar, işte adresini, telefon numarasını.
Yani gümrükte,
Sonra birkaç evrak imzaladık. Bu tax free ile ilgili bu belgeyi verdiler. Kredi kartımdaki kredi kartımı tekrar aldı ödeme yaptıktan sonra. Para daha sonra kredi kartına yatacak dedi.
yani biz Gürcistan'da da böyle bir alışveriş yapmıştık. Orada gümrüğe gittiğimizde gümrükte almıştık vergi iadesini. Oradaki memurlardan almıştık.
Evet.
Burada direkt kasada iade ettikleri için daha basit oluyor. Daha kolay.
Ama Hollanda'da ben ayakkabı aldığımda kasadan alamamıştım tax free'yi. Havaalanından çıkarken tax free evrakları doldurup orada gümrük odası bir şey vardı, ona bıraktım. Telefon daha sonra kredi kartıma o tax free parası iade olarak geldi.
İade geldi.
Bu da kredi kartıma büyük ihtimal ileri zamanda gelecek. Şu anda henüz gelmedi. Evet. Bunlar da buraya 2 gündür buradayız. 2 gündür bu kafeye geliyoruz. Zaten hemen bu Midilli Çarşısı'nda, bu ikonik evlerin karşısında. Şurada da dün hemen şu tek evlerin arkasında Meze adlı restoranda oturmuştuk.
Nazlı çok sevdi burayı.
Evet, burayı beğendim. Zaten tatlıların videosunu da çekmiştik. Eklemiş oluruz videoya. Fiyatlar da ne kadar? Bu bizim değil mi? Hı.
Bizim
Yani Kiril alfabesiyle yazdığı için anlamıyorum da. 8 euro olan kruvasan olabilir.
içecekler olabilir.
4 euro tatlı olabilir. 1,5 ile 2 euro da içeceklerimizdir diye düşünüyorum.
Olabilir.
Bir de böyle burada nereye otursanız oturun çeşme suyu içiliyormuş. Çeşme suyu olarak böyle su veriyorlar.
Hemen bardakta sürahiden dolduruyorlar, veriyor.
Aynen, rahatsızlık da duymadık 2 gündür. Bir sıkıntı yaşamadık. Midilli seyahatimize devam ediyoruz.
Midilli Müzesi burası.